Sivrihisar, Eskişehir'in en büyük ilçesidir. iki bin on dokuz yılı itibariyle Sivrihisar'ın nüfusu yirmi bin. İlçe merkezi Ankara, Eskişehir ve İzmir karayollarının kesişme noktası üzerindedir. Gökyüzüne doğru yükselen sivri kayalıklarıyla dikkat çeker. İlçeye ismini bu kayalıklar vermiştir. Turizmde marka kent olma yolunda ilerleyen Sivrihisar, Eskişehir'e yüz, Ankara'ya yüz otuz beş, Afyonkarahisar'a yüz yirmi, İzmir'e dört yüz kırk sekiz, İstanbul'a dört yüz yirmi yedi kilometre uzaklıktadır. Saat Kulesi ve Seyir Terası. Sivrihisar'ın simgelerinden biri olan Saat Kulesi, şehrin kuzeyinde bulunan kayalıklar üzerinde yer alır. Onlarca şehirde karşılaşacağınız saat kuleleri içerisinde en görkemlilerinden birini Sivrihisar'da görebilirsiniz. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında döneminin kaymakamı Mahmut Bey ve belediye reisi Yüzügüllü Hacı Mehmet Efendi tarafından yapılmıştır. iki bin on beş yılında Sivrihisar Belediye Başkanı Hamit Yüzügüllü tarafından restorasyon ve aydınlatma çalışması yapılmıştır. Asırlık Saat Kulesi, cam seyir terası yapımı çalışmaları tamamlanarak ziyaretçilerine muhteşem Sivrihisar manzarasını keyifle izleme olanağı sağlıyor. Metin Yurdanur Açık Hava Heykel Müzesi. iki bin on bir yılında Sivrihisarlı heykeltıraş Metin Yurdanur tarafından Ermeni Kilisesi civarında Türkiye'nin ilk açık hava heykel müzesi oluşturuldu. Müzede Metin Yurdanur'a ait Türkiye'nin çeşitli yerlerinden heykeller sergileniyor. Sıhhiye Abdi İpekçi Parkı'nda yer alan eller, Yüksel Caddesi'ndeki İnsan Hakları heykeli gibi, Olgunlar Sokak'taki Madenci heykeli gibi. Müze, Tarihi Ermeni Kilisesi'nin yanında yer alıyor. Sivrihisar'ın meşhur kayalıklarına ve eteklerine yaslanmış durumundaki müzede yüze yakın eser görmek mümkün. Mustafa Kemal Atatürk, Kazım Karabekir, Nene Hatun, Yaşar Kemal, Yunus Karacaoğlan, Abidin Dino, Bektaşi Dervişi Gülbaba, Alaaddin Keykubat, Halk Ozanı Muzaffer Sarıözen, Nasrettin Hoca, Kurtuluş Savaşı'nın isimsiz kahramanları, kanılarla silah taşıyan kadınlar, şehitlerimiz, ağ çeken balıkçılar, madenciler, balerinler ve daha nicesi bu müzede. Tarihi, kültürü, doğası ve turizmi ile Nasrettin Hoca'nın da dediği gibi dünyanın merkezi olan Sivrihisar, özgün mimari dokusu, tarihi eserleri, önemli şahsiyetleri, kültürel değerleri, doğa sporları, doğal ve yaban hayatı, endemik türleri içeren flora ve faunasıyla keşfedilmemiş bir turizm beldesidir. Ermeni Kilisesi bin dokuz yüz ellide inşa edilmiş olup bin sekiz yüz yetmiş altıda yangın sonucu zarar görmüş ve bin sekiz yüz seksen bir senesinde yeniden inşa edilmiştir. Kilise, Ermeni mahallesinin orta kısmına Saat Kulesi'nin eteklerine yapılmıştır. Tamamı taş işçiliği olup yerel taş imalidir. Yapımında pek çok Türk de çalışmıştır. Türkiye'nin en büyük kiliselerinden biridir.
Tarihi yolların kesişme noktasında Friglerden, Romalılardan, Selçuklulardan, Osmanlılardan devraldığı birçok miras ile ziyaretçilerin ilgisini çeken Sivrihisar, ünlü Kral Yolu'nun geçtiği ve Kibele Tapınağı'nın bulunduğu Pessinus, üç kıtadan kuşların konakladığı Balık Adamı Kuş Cenneti, Anadolu'nun en büyük ikinci kilisesi Ermeni Kilisesi Surp Yarutyun'un ve başta Anadolu'nun en büyük ahşap direkli camilerinden Ulu Camii olmak üzere onlarca tarihi cami, mescit, çeşme, hamam eski mahallede zamanın donup kaldığı hissini verecektir. Zaim Ağa Konağı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Ankara dışındaki ilk kez toplandığı konaktır. Zaim Ağa Konağı, Kuvayi Milliye'nin kurduğu Türkiye'de Büyük Millet Meclisi Hükümeti ve Başkanlar Kuruluşu'nun Kurtuluş Savaşı sırasında ve en kritik bir dönemde Ankara dışındaki ilk kez toplandığı ve önemli kararlar aldığı bir konaktır. Keşfetme arzusu ile yollara düşmüş olanların, gezginlerinin, yepyeni tatlar peşinde olanların, tarihin ayak izlerinden yürümek isteyenlerin ve huzur arayanların durağıdır Sivrihisar. Sivrihisar ilçesi İç Anadolu bölgesinin kuzeybatı bölgesinde yer alır. Kuzeyden Karadeniz, kuzeybatıdan Marmara, batı ve güneybatıdan da Ege coğrafi bölgeleri ile komşudur. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yunan işgaline uğrayan ilçe toprakları yirmi Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de işgalden kurtulur. Sivrihisar'ı tüm güzellikleriyle görmek için hafta sonunu tamamen ayırmanız gerekir. Sivrihisar Ulu Camii. UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Sivrihisar Ulu Camii, Selçuklu döneminden günümüze ulaşan Anadolu'nun nadir ahşap direkli camilerinin en büyüğüdür. Alemşah Kümbeti. Sivrihisar Ulu Camii'nin hemen yanında muhteşem Alemşah Kümbeti yer alıyor. Tipik Selçuklu kümbetlerinden güzel bir örnek. Ayrıca Sivrihisar Kilim Müzesi, Saat Kulesi ve Seyir Terası, Surp Yarutyun'un Ermeni Kilisesi de mutlaka görülmeli. Nasrettin Hoca Anıt Parkı. Sivrihisarlı Nasrettin Hoca efsaneleşen bilgeliğiyle, filozofluğuyla, nükteleriyle dünyanın merkezinde Sivrihisarlı Nasrettin Hoca. Çardak Hamamı. beş yüz doksan bir yılında yapılan Aziz Mahmud Hüdayi Camii, Selçuklu döneminden kalma önemli bir mescit olan Akdoğan Mescidi Anadolu'nun ilk mescitlerindendir. Anadolu'nun Kabe minyatürlü ilk camisi Haznedar Camii, Kurşunlu Camii, Seyit Şeyh Mahmud Suzani Külliyesi, camisiz minare olarak bilinen Kılınç Mescidi minaresi ve elbette Akbaş Çoban Çiftliği. Mastif ve tazı özelliğini gösteren dünyadaki tek ırk olan Akbaş'ın yurt dışındaki ülkelerde özellikle Amerika'da yetiştiriciliği günden güne yaygınlaşmaktadır. Amerikan Tarım Bakanlığı tarafından yapılan ve Kuzey Amerika'daki çoban köpeklerinin sürü koruma performanslarını konu alan bir araştırmada Akbaş ırkı birinci olmuştur. Balık Damı. Toplam alanı otuz bin dönüm civarındadır. Balık Damı çok sayıda küçük gölet ve büyük sazlıklardan meydana gelir. Önemli bir sulak alan olmasının yanında çok sayıda bitki, balık ve kuş türlerinin de ev sahipliğini yapar.
Pessinus Antik Kenti. Antik Yunan ve Romalı yazarlara göre Pessinus, milattan önce sekizinci yüzyılda bir tarihte yarı mitolojik Frigya kralı Midas tarafından Kibele kültürünün kutsal kenti olarak kurulmuştur. Uça Park'ta ilçede görülmesi gereken yerlerin başında geliyor. Sivrihisar zengin bir mutfak kültürüne sahiptir. Tarihi zenginlikleri ile çeşitli kültürlerin Sivrihisar'da yaşaması bu şirin ilçemizin yeme içme kültürü geliştirmiş ve ilçeye apayrı bir zenginlik katmıştır. O kadar gezdikten sonra enfes lezzetleri sizleri bekliyor. Meşhur lezzetleri arasında Sivrihisar dövme sucuğu, Sivrihisar pekmezi, muska baklava, patlıcan reçeli, su böreği, Sivrihisar sarması, kelem dolması, güveç bamya çorbası, Sivrihisar baklavası, ballı gözleme ve arabaşı. Sivrihisar denince akla Nasrettin Hoca gelir. Türk mizahının en büyük nüktecisi ve halk filozofu, dünyayı güldüren ve düşündüren Nasrettin Hoca, bin iki yüz sekiz yılında Sivrihisar ilçesinin Hortu köyünde doğmuş ve ilk öğretim öğretimini burada tamamlamıştır. Anadolu'nun çeşitli vilayetlerinde müderrislik, kadılık görevlerinde bulunmuş, ömrünün sonlarına doğru doğduğu topraklar olan Sivrihisar'a gelerek burada vefat etmiştir. Aziz Mahmud Hüdayi, Hızır Bey Çelebi, Sinan Paşa, Edebiyatçı Mehmet Kaplan, Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa, Şeyh Said Mahmud Suzani, Ahmet Hamdi Efendi, Şeyh Baba Yusuf, ayrıca Selman Farisi, Şeyh Abdülvehhab Hazretleri gibi şahsiyetler de Sivrihisar'da yaşamış sahabelerdendir.